Şahatayım vardarımız, meydana koyduk serimiz, 12 imam katarımız, uyamazsın demedim mi? Uyamazsın demedim mi? Demedim mi dost, demedim mi? Demedim mi dost, demedim mi? Uyamaz.
Güzel
Estağfurullah.
insanlara yol
El davulu çalmak dile kolay.
dile kolaydır. Salih abi, sevgili dostlar, Salih abimin çok başka, bu bilgeliğinden başka bir ustalığı daha var. Çok güzel
Estağfurullah.
insanlara yol gösteren, insanların zihnini açan birçok fıkra gibi şeyler anlatıyor ama biz bu kameraların karşısında değil ama başka zamanlarda güle güle yerlere yatıyoruz neredeyse. Ben yalnız size, ikinize de başka bir şey sormak istiyorum sevgili dostlar. Bu çok da dile gelmiyor. Siz bu konuda ne diyeceksiniz onu sormak istiyorum size. Şimdi biz cemlerimizde lokma yiyoruz, semah dönüyoruz, hepsine eyvallah, hepsine güzel de yalnız lokma yiyemediğimiz, o cemlerde hizmet edemediğimiz bir cemimiz var. O lokmayı yemedikten sonra bir Aleviliğin ne olacak ki, nereye geçecek ki? Bu o lokmayı yiyemediğimiz cemin ismi ne sizce?
O müsahiplikten geçer Aşık Kerem.
Bu musahiplik.
Salih Efendi anlatıyorsan
İkiniz de anlatacaksınız. Sen de anlat Salih abi de. Şimdi orada lokma yiyemedikten sonra gerçek lokma zaten. Yani Abdal Musa Cemi'nde yediğimiz lokmalar şeydir, herkes yiyebiliyor. Düşkün de şaşkın da, öyle mi dostlar?
eyvallah.
Ama görgü cemindeki işte bizim aradığımız zaten Alevilikte aradığımız nokta burası. Niye biz, ikinizden de soruyorum. Niye biz görgü cemlerinde, yani biz dediğim haşa kendimize şey etmiyorum. Niye görgü cemlerinde lokma yenemiyor? Kimler yiyemiyor? Onu öğrenmek istiyorum. Buyurun. Ali abi önce sen söyle, sonra Salih abim söylesin.
Aşık Kerem o burada yazılı. O senin dediğin burada hep yazılı. Şimdi şöyle anlatayım. Salih Efendi bunu daha iyisini açıklasın.
Evet, kısa kısa lütfen Salih abi.
Şimdi kısa.
Ali abi.
3 kişiye haramdır. Görgü ceminde lokma yemek 3 kişiye haramdır.
Ve Alevi'ye değil mi? Alevi olmuş kişi.
Alevi görgü ceminde diyorum. Görgü ceminde.
Eyvallah. Eyvallah.
3 kişiye haramdır.
Bir.
Rahberi olmayan,
Eyvallah.
Bir de musahibi olmayan,
Ki?
bir de mücerret olup kız kardeşinin veyahut da annesinin kazancı o lokmada olmayana haramdır.
Eyvallah.
Bir musahip neden yiyemiyor? Çünkü musahibi yoktur, o görgü cemindeki lokmayı yiyemez.
Demek ki sabahtan beri bize anlattığının bu şeyi musahiplik konusundaki, yani sen bu insanlara diyorsun ki musahip tutun. Öyle mi? Ha, sen diyorsun ki şimdi eğer ki musahibin yoksa o hak lokmasını, o kudret lokmasını yiyemiyorsun.
Eyvallah. Yiyemez tabii, işte diyor, bunu ayetlerle söylüyor.
Eyvallah. Eyvallah. Salih abi bu konuda sen ne dersin güzel dost?
Şimdi ben de başka açıdan değinmek istiyorum.
Buyur, buyur.
Cenab-ı Allah Adem'i yaratınca Adem'i yeryüzüne halife yarattı. Bütün canlı varlıklara secde etmesini emretti. İşte etmeyenler Cenab-ı Allah'ın şeyinden kovuldu.
Eyvallah.
Hak beni Adem'de denildi. Cenab-ı Allah kendi nefsimden üfledim dedi.
Eyvallah.
Bence bir insanı inciten, bir insanın hakkını üstüne geçiren Kur'an'da da yeri vardır.
Eyvallah.
Kul hakkıyla gelme.
Aynen, aynen.
Bizim toplumumuzda Alevi Bektaşi toplumundaki olan ibadetlerde kul hakkı çok önemlidir. Kul hakkı. Bir de ailelerimiz, aile boşayan, başkasının ailesine bakan, bunlar düşkün, bunlar yiyemezler.
Düşkün yani. Düşkün olanlar. Eyvallah.
Kul hakkı, kul hakkıyla gelme diyor. Orada zaten baştan sizin deminki değindiğiniz bir konu var. Abdal Musa Cemi olurken bu toplum orada barışı sağlar. Görgüden geçilir. Ertesi gün toplu olarak nedir? Oradaki peyik dolaşır, der ki buyurun cemimiz var. Köyü dolaşır. Herkes boy aptası alır, lokmasını alır, ceme gelir. Bu cemde biri birinden şikayetçi olursa o hatayı düzeltene kadar o topluma giremez.
Eyvallah.
Eskiden bizim mahkemelerimiz, bizim adaletimiz, bizim kuralımız burada çözülürdü.
Ah, çok güzel bir yere geldin Salih abi.
Hiçbir Alevi gidip de hükümet kapısında mahkeme olmazdı. Bizim mahkemelerimiz, gelen mürşidimiz, dedemiz bu işi kökünden hallederdi.
Eyvallah. Eyvallah.
Hatta bizim kazadaki hakim, savcı derlerdi, ya bunların hiç mi sorunu yok?
<laughs> Niye gelmiyorlar?
Niye bir tanesi gelmiyor da?
Hep bu filan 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 köyler bunlar geliyor. Alevi toplumu Ali yoluna, peygamberin buyruğuna uyanlar örnek olurlardı. Kimsenin hakkını üstüne geçirmez, haksızlık yapmaz, yıkmaz, dökmez, ağlatmazdı.
Eyvallah.
Yardımcı olurlardı. Kimin işi kaldı topluca onu yaparlardı. Kimin borcu var onu para toplar hallederlerdi. Bizde eskiden böyleydi.
Evet.
Şimdi kentleşme dolayısıyla biraz bu şeyler,
Demek ki benim anladığım kadarıyla Salih abi, musahibe olmayan, yoldan düşkün olan, işte yani toplum içinde bir takım yaramazlık yapan insanlar lokma yiyemiyorlar. Yani gerçek bir Alevinin lokma yiyebilmesi için düşkün olmayacak, efendim kimsenin hakkını hukukunu yememiş olacak, Ali Baba'nın söylediği, tarif ettikleri gibi. Ve o lokma zaten bizim Alevilikte bence Salih abi benim kanaatimce en geçerli kudret lokması o lokma. O lokmadan yiyebilmek çok marifet istiyor insan.
şimdi Kemteri kaç senedir beraber tanışıyoruz?
Evet.
Diyelim 10 sene. Eğer ben senden incidim ise, sen benden incimiş isen, bu ikimizin de yediği lokma bizden bir gün davacı olur.
Eyvallah canım, eyvallah.
Biz şimdi birbirimizden incimemişiz, kardeş gibiyiz. Müsait demektir. Yani
Eyvallah.
Tabii, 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 tabii.
burada ben kardeşimle anlaşamıyorum, seninle daha çok anlaşıyorum.
Eyvallah.
Kardeşim sensin, müsahibim sensin, canım ciğerim sensin.
Eyvallah canım. Ali Baba sen bir şey söylüyordun. Salih abi buyur.
Benim bitti, tamam.
Ali Baba sen bir şey diyordun. Ben bunu çok önemsiyorum, yani benim aklımdan çok önemsiyorum. Sen diyordun ki bir insanın bir musahibi oluyor, bir de oynaş mı diyordun, kardeş mi diyordun, bir şey diyordun.
Yani aşina aşina.
Aşinası. Şimdi demek ki benim musahibim olmayınca, benim yanımda olmayınca ben sevdiğim ikinizden birisiyle aşina olursam sizler, yani musahibim sevdiğim gibi sizleri seversem demek ki bu hizmetim az bir şey yerine geliyor mu?
Aşık Kerem onun hakkında ayet var ya.
Ne diyor Ali Baba?
Bir aşina tut ki sara yaranı, bir musahip tut ki baka çaranı.
Eyvallah.
Ölüm vardır kimse sağmaz sıranı.
Oy.
Giden kervanları gör, gör talip diyor.
Eyvallah Ali Baba, haklısınız.
Aşık Kerem.
Evet.
Bunlar hakkından ayet var.
Eyvallah.
Bunu söylüyor.
Şimdi burada bir kez